O, merhaba arkadaşlar. Bugün o beklenen video geldi. B M W M dört Competition. Aslında bazı sorular alıyordum arabayla ilgili ama onu ben aslında benim evin önünde çekmeyi düşünüyordum. Bütün arabalarla, özelliklerle ilgili. Ve um, şimdi size küçük böyle bir e, şey göstereyim arabanın kendi özellikleriyle ilgili. Şu an drive modustayız. Daha yeni bir tane video atmıştım. Daha doğrusu o videoda bu videonun içine koyacağım. Bu modusta geldim. Bu modusu kapatırsan araba kaymaya başlıyor. Hani, ki, hani araba gerçekten çok bayağı bir kaymaya başlıyor. Yani drift yapması daha basitleniyor. Ama benim lastikler şu an kış, kış lastiği olduğu için daha da drift yapsam araba geri kendi kendini toparlıyor. Zaten videoda da onu görürsünüz. Şu an drive modustayız. Anlatacak çok şey yok. Zaten B M W'nin bütün serilerinde çoğu hep aynı her şey. İç tasarım olsun, dış tasarım olsun. Sadece bunun özelliği bu M paket olması, Competition olması. Yani bu M Competition demek arabayı daha da çok e, vahşetür bir hale getiriyor. O zaman şimdi yola çıkalım biz en iyisi. Biraz da yolda size arabayla ilgili bir şeyler anlatırım. Şu an gidiyoruz. Şu an bizim burada kar yağıyor. Aslında bizim burada değil, Viyana'dayım ben. Viyana'da kar yağmıyor. Niederösterreich tarafında bulunuyorum. Niederösterreich'in de her yerinde kar yağmıyor. Sadece belli yerlerinde kar yağıyor. Nerede kar yağıyor? Dağlara doğru yukarı çıkarsan oralarda kar yağıyor. Ve burada şu an kar yağıyor. Ve yollar ıslak. Ve şu an yüz elliye vurduk. yetmişlik yolda. Biz hızının her zaman iki katını gidiyoruz. Biz Türkler. Nerede olursak olalım Türklüğümüzü göstertiyoruz. Bu arabanın bir özelliği daha var. Bir otomatik olması, bir de bunun çatallama e, bir özelliği var. Yani şu eksi ve artı. Yani vites olmadığı için e, yani şöyle bir şey var. Burada kendim de manuel ayarlayabiliyorum vites ayarını yediden bire, birden yediye. Aslında bu havada yani şöyle şöyle söyleyeyim, yazın e, yaz lastiğiyle arabada drift yapmak istiyorsanız e, zaten bu şeyi öneriyor B M W'nin kendisi de, otomatik değil sadece şu manuel sistemleri de öğretiyor. Çünkü otomatik modda çoğunlukla şöyle bir problem yaşadım ben, denemiştim birkaç kere. Ee, mesela vites ikiden otomatik bir anda drift yapmaya kalkıyorsun, geri vites üçe vuruyor, bir sürede araba geri saçmalıyor yani.
Şu an camlar puslandı. Camların listesini açalım. Araba bu. Allah herkese daha iyisini nasip etsin diyorum ve yolumuza devam edelim. Arkadaşlar sizden çok mesaj geliyor e, YouTube stüdyosu üzeri. Yani çoğunlukla maillerden de alıyorum mesaj. Mesajlarınızı yoruma bırakın. Ne de bu Türk takipçilerim yorumlara bırakın. Oradan da görebiliyorum zaten. Çünkü bazenleri mesaj atıyorsunuz. Çoğu zaman iki hafta sonra falan görüyorum. Geri dönüş yapıyorum zaten çoğunlukla. Ama açık şey atarsanız zaten orada hemen görünür. Çünkü bana bildirim geliyor. Bu şekilde bildirim gelmiyor bir yerden mesaj geldi diye. Yani kendim hep bakmam lazım ve kendimle çoğu zaman meşgul olduğum için zaman ayıramıyorum. Şu arabayı sollamam lazım benim çünkü çok gerize gerizekalı sürüyor arabayı. Bizim burada Avusturya'da çok gerizekalı var. Ehliyeti yeni alıyorlar. Araba sürdüm diye yola çıkıyorlar. Gerizekalı gerizekalı sürüyorlar. Hele bu kadın şoförler, onlara hiç bir şey demek bile istemiyorum. Trafiği mahvettik. <laughs> Burası böyle işte. Hepimiz gurbette yaşıyoruz. Bir yönden çoğumuz Türkiye'ye gitmek istiyoruz. Ama nerede gitmek istesek burada bir sistem kurmuşuz. Şu an arabanın frenlerine çok yüklendim. Bana küçük bir bildirim verdi. What the fuck, eh?
Oy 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 oy. Scheiße. Scheiße, Mann. Was ist los heute hier? Ich glaube, die werden gleich zu uns kommen, Mann. Ohne Scheiß. Yorum atın. Çünkü görüş kamerası olsa da görseydiniz. Şu an fren balataları resmen kızardı yani, böyle böyle yanıyor yani, öyle söyleyeyim. Çünkü bu M'lerde de böyle bir problem var frenlerinde. Araba beygiri büyük olduğu için ve direkt hıza geldin mi o arabanın bir de kendi zaten bir kilosu var yani motorun bir kendi verdiği bir kilosu var. Bunu B M W alırken de söylemişlerdi. Hani frene yokuş al, yokuştan aşağı böyle inersen bir hız, yani bir, e, e, hız şeyiyle ve frene yüklenirsen direkt frenlerin balataları böyle kıpkırmızı oluyor. Sanki yanıyormuş gibi. Yani dıştan görseniz zaten daha iyi anlarsınız. Bu çoğunlukla yarış arabalarında oluyor. Zaten bu M arabası da bir yarış arabası. Mesela Almanya D T M yarışlarında hep M dörtlerle yarışıyorlar. Mesela M dördün motoru aynı motor. Yani birebir yarış arabası bu M paketlerin çoğu. Ama tehlikeli bir araba diyorum. Ne kadar güzel de bir araba olsa bazenleri tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Kayıyor ve kontrol, hani arabaya gerçekten tam kontrol, yani bütün konsantrasyonunu arabaya vermen lazım. Çünkü bazenleri olup olmadık yerlerde böyle kayma yapıyor. Yani direkt kayma yaptığında direksiyonu direkt, e, o yöne, yani tam, e, zamanında, yani reaksiyonu tam zamanında iyi kullanman gerekiyor. Yoksa kötü sonuçlara mal olabilir. Hep Forza'da oynuyorduk B M W M dört, bilgisayar oyunlarını oynuyorduk. Şimdi gerçek hayatta oynuyoruz. Ama o oyunu daha zevkli, benzin parası ödemiyoruz. Bazenleri diyorum geri oyunlara mı dönsem, ne yapsam? Ne güzel direksiyonum vardı. Yani araba bir de eskitiyorsun çünkü arabayı. Her kilometresi eskitiyor. Yerlere taş oluyor, şey oluyor, çukur oluyor. İstemeden giriyorsun ve bu hep arabanın her yerini eskitiyor.
Ve kullandığın araba öyle bir yani şey araba değil yani. Normal bir araba değil. Bildiğin yarış arabası. Ve normalde çoğu insan böyle arabaları alıyor ve saklıyor. Yani kendi garajında çoğunlukla hep yazın kullanıyor. Ben şu an arabayı kış zamanında çıkardım. Kışın kullanmaya kalktım. Ve arabanın çoğu yerini zaten e, yani istemeyerekten eskitiyorsun. Mesela en son lastiği yırtılmıştı. Yaz lastiği vardı. Üstünde güzel jantlarım vardı. Onu vermek zorunda kaldım. Onun yerine kış lastiği aldım. Yeni jantlarıyla. Gerçi bu arabada öbür hafta garaja çekmeyi düşünüyorum. Öbür sene Allah büyük. İnşallah bir tane daha bir M model araba çekerim. M altı düşünüyorum. Bir de bir M altı çekersek tamam. Böyle M bir M iki diye gitmeyi düşünüyorum. M sekize kadar yolu var. Arkadaşlar bu videoluk şimdilik bu kadar olsun. Dediğim gibi yorumlara lütfen açık yorum atın. Çoğu hep E otuz altıdan videolar istiyordu. Oraya yazın. Yani çekmeye çalışacağım. Allah'a emanetsiniz.
Feel me? I might sip out this bottle until it get hollow.